Canımız kanımız Aksa'ya feda olsun. Bu slogan dünyanın birçok noktasında direnişin sembolü haline geldi. Sokaklarda ve meydanlarda bu söz yankılandı. İşgal devleti İsrail'in Filistin'e yönelik gerçekleştirdiği saldırılar tepkileri beraberinde getirdi. Burası Yunanistan. Başkent Atina'da Filistin'e destek eylemi düzenlendi. Atina'daki meclis binası önünde düzenlenen eyleme, ülkedeki Filistinliler ve mecliste yer almayan sol gruplardan oluşan yaklaşık 200 kişilik bir grup katıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde Times Meydanı'nda Filistin'e destek gösterisi düzenlendi. Eyleme her kesimden katılım sağlanırken ellerinde bayrak ve pankartlarla Filistin'e destek mesajı verildi. İsviçre'nin Cenevre kentinde Birleşmiş Milletler Ofisi önünde onlarca vatandaş bir araya geldi. Filistin'e destek gösterisi düzenleyen vatandaşlar sloganlar eşliğinde yürüdü. Japonya'nın başkenti Tokyo'da bir araya gelen vatandaşlar Filistinlilere destek amacıyla gösteri düzenledi. Gösteride destek mesajları içeren pankartlar açıldı. Öte yandan Londra sokaklarında Özgür Filistin sloganları yankılandı. İngiltere'nin başkentinde binlerce kişi Filistin'e destek için yürüdü. Orta Doğu'dan meydanlar Filistin'e direniş yürüyüşleriyle hayat buldu. Mısır El Ezher'de cuma namazı sonrası Filistin'e destek için toplanan onlarca Müslüman, canımız kanımız feda olsun Aksa'ya sloganları attı. Bir diğer nokta ise Irak. Binlerce kişi Filistin'e ve Gazze şeridi sakinlerine destek amacıyla başkent Bağdat'taki Tahrir Meydanı'nda cuma namazını kıldı. Namaz sonrası direnişe destek sloganları atıldı. Lübnan'ın başkenti Beyrut'taki Muhammed El Emin Camii'nin önünde cuma namazı çıkışı binlerce vatandaş toplandı. Gazze'ye destek gösterisi düzenlendi. Direniş insani haktır yazılı dövizler taşındı. Yaşanan tüm bu gelişmelerle birlikte İslam İşbirliği Teşkilatı, İsrail'in Filistin halkına karşı devam eden saldırılarını kınadı. Uluslararası topluma saldırıların derhal durdurulması için müdahale edilmesi çağrısında bulundu. Arap Birliği de İsrail'in Gazze nüfusunu sınır dışı etme suçunu önlemesi için Birleşmiş Milletleri müdahaleye çağırdı. Çin'de Hamas-İsrail çatışmasında tırmanan şiddetten kaygı duyduğunu belirterek, mevcut durumda en önemli önceliğin sivillerin korunması ve Gazze şeridinde insani bir krizin önlemesi olması gerektiğini belirtti. İnsan Hakları İzleme Örgütü, İsrail'in Gazze şeridindeki kuşatmasını açıkça savaş suçu olarak nitelendirdi.
Mısır Kızılayı ise İsrail bombardımanı altındaki Gazze şeridinden yaralıların geçişine izin verilmesi halinde hazır tuttukları 3 devlet hastanesinde kabul edeceklerini duyurdu.